Kafandan vuruyorsa daha fazla vuruyor ya.
İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hadi devam ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. O efsanevi silah var. Bence, bence farklı bir kalkan daha var ya. Bana öyle geliyor.
Ma- mavi silahla atıyoruz ölmüyor işte.
Çok sağlam vuruyor bazen.
Adam altın silahla atarsa yapacak bir şey yok.
Hmm. Kurşun yedik. Bir cephane türünden maksimum miktarı ulaş. Anomali, anomali.
Evet Ufuk abi seç.
Öyle bana seçtirmeyin. Siz seçin hadi.
Seç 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 seç. Ozan seç. Ozan seç.
Ya bana seçti. <laughs> Neyse dur. Şu solgun sinemaya gidelim. İyi gibi.
Tamam.
Nere lan? Anlık göremiyorum ya.
Oha çok kastı.
Aa tavuk. Evet Ozan şen piliç mi er piliç mi?
Onlar çöp bu arada. Beypiliç daha iyi.
Nasıl ya? Adam bu arada şuraya indi. Aa, adam orada bekliyor la.
Hah.
Ne yapıyor?
Ay, var var adamlar indi buraya.
Bak bak şunun tepesinde bekliyor bak. Aa kırdım.
Ee, şu sarı işaretin direkt orada da var Mertcan abi. Direkt sen önünde.
E o benim yanımda o adam.
Tam onu vur sen o zaman.
Ben şu Umut'un olduğu kısma ineceğim.
Olmaz.
Ben de sadece pompik var.
Buradan genişten alıyoruz.
Ananı.
Sen nerede? Yalan söylüyorsun.
Mertcan abi gel.
Aa Umut'un arkasında kim o? Umut ateş edin.
Öldürdüm birini.
Alo bana yardım.
Ben çatışmadayım.
Ben görmedim Umut seni. Neredesin?
Sanki arkamda biri var.
Lan bir tanesi yüz beş vurduydum. Şeyim vardı da.
Bil- bilmiyorum hangisi olduğunu. Hop. Tamam, iki, sana vuranları vurdum.
Tamam ölüyordum ama.
Gelin gazoz içelim.
İki kişi öldürdüm bu arada.
Oğlum zıpla lan şuraya.
Arkadaşları devam ediyor. Kartını almaya geriler.
Gel Mertcan abi.
Neredesin?
Buradayım. Toplanın.
Team. Onu ben alayım.
Şahsen ben Şempiliç'i
Çıkışı bulamıyorum.
Sen al o zaman.
tercih ederim.
Aa, silah demiş.
Beypiliç kullanan gaydir.
Silah dediler.
Ne? Ne alaka?
Umut sen Umut şimdi bu işin piridir. Umut Şempiliç mi Erpiliç mi Beypiliç mi?
Şuramada, şuramada, buramada, oramada.
Fark etmez ya.
Oho, bu nasıl aşçı ya?
Biz de Umut abi usta sanıyorduk. Aa adam.
Ben de öyle sanırım.
Adam.
Gaymiş.
Help. Help. Help.
Of.
Adam mı help?
Ozan çok konuşuyorsun ya.
Yardım yardım <laughs> adam geldi.
Olmaz, ben gelemem. Anam, anam.
La burada burada hadi.
Oğlum ben bana bir şey oldu.
Tam öldü. Direkt öldü bu bu arada arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim bana bak.
Bir ev saklanabiliyorsun onlarla.
Bak bak.
Ne yapıyor Mertcan ya? Allah ne yapıyor Mertcan? Mertcan.
Hmm, neler var? Aa, item çalıyorum bak bak.
Sana koltuk diyorlar.
İyi izle bak. Hop. <laughs> Hadi yallah.
Mertcan sana koltuk diyorlar.
Bak bak. Bak. Oğlum çok eğlenceli lan bu. Ben bunu bırakmak istemiyorum bu arada.
Oğlum o nasıl oldu lan ondan?
La vurma vurma. Koltuğumu bozacaksın. Bak bir de zıplıyor. <laughs>
Aa koltuğa bak, benden iyi zıpladı.
Ben bunu bırakmayabiliyor muyum? İnşallah.
Bırakmayabiliyor muyum?
Ben böyle gezdim. Baba ateş edebiliyor mu? Ana ateş edince normal insan.
Ya benim bir tane bile taramalı silahım yok. Sadece pompalım var.
Normal insana dönüştük ya. Tüh.
Hepimiz insanız Mertcan, bunu dert etme.
Neyse şu aldığımız adamı vurmaya gidelim hadi.
Buradan gidelim ya. Ne leş bir yermiş.
Harbiden bunun niye hiçbir şey yok lan?
Oğlum niye tek tek atıyor bunu? Al at bir şey şuraya.
Ne lan? Yapışkan misket bombası.
Ya bu botun sesini bire almaya rağmen de aşırı yüksek gelmiyor mu ya?
Ya ne güzel şarkı açıyorum. Gitmiş sesi biri almışlar.
Yok. Hayır hayır. Bana hala aşırı yüksek geliyor. Sizin sesinizi, oyunun sesini falan duymayacak derecede yani ona rağmen.
O kadar değil ya. Ben kıstım da yani şu an duyuluyor hepsi.
Vallahi bak. Acayip fazla geliyor.
Şuradan mı yürüyorsun?
Benim şu an iyi.
Bak mesela şa- şarkının böyle nakaratında adam gelse adamı duymuyorum ben. Acayip yüksek ama birde olmasına rağmen anlamıyorum.
Oğlum ben altmış beş aldım. Nasıl o kadar yüksek?
Vallahi acayip yüksek. Birde olmasına rağmen.
Arkadaş. Hiçbir silah yok lan.
Hı.
Bende sadece pompalı var. Bir araba var, maraba yok mu? Gidelim buradan.
Bu arada gerçekten hiç doğru düzgün silah yok ya. Ben de iki tane bulabildim.
Bunlar ne?
Benim önümde çatışıyorlar. Şurada biri var. Belki vururum.
Ben şu adamı takip ediyorum da bu nereye geldi? Bu Play mi geldi bu? Aha S B iki yüz yirmi iki.
Aa, kamp ateşi yaktım.
Kaçıyor kaçıyor. Ne oluyor lan? Onunla ileride çatışıyor.
Sizin silahınız var mı ki öyle şey yapıyorsunuz?
Bir tane normal silah var işte elimde.
Ben bende hiç hiç yok. Sadece pompalı var.
Ben attıydım yere bir tane
Bulamıyorum.
Gel, aa, burada taarruz tüfeği var gel.
silah.
Ha bari onu alayım yani.
Ha, bende bir tane daha silah var, vereyim.
Adamlar yakında çatışıyor arkadaşlar.
Hiç silah yoksa.
Burada çatışıyorlar.
Aa, şurada da silah var bak.
Aa, evet.
Alayım bunu.
Bir adet daha silah.
Ya oraya ben nasıl geleceğim ya?
O zaman alıyorum ben.
Çok uzak.
Hocam.
Dur dur geldim.
Metre yüz yetmiş metredesin.
Aa, tamam.
Ya boş yerin varsa al at. Yoksa geliyorum.
Yok ya boş yerim yok. Aa, adamlar şurada. İki kişi çatışıyor ama buradan tutturam. Üç kişi, dört kişi oldu.
Füzem var dur dur.
Beş kişi oldu.
Nerede? Nerede füzeyi veriyorum.
O zaman şurada beş kişi. Şurada bak beş kişiler. Tutturabileceğim mi?
Vereceğim arka arkaya. Tutarsa tutar.
Tüh, senin attığın o füzeye ya.
Lan neye göre yani?
Gel atla şu arabaya, füzeyi orada atarsın.
Adamlar koşuyor ben ne bileyim.
Hocam koşu yolunu atsana.
Ko- Attım işte koşu yoluna. Yani o kadar oldu anca.
W, W'ye bas. W'ye. Ya da üçgene bas.
Ha yüz bir, yüz bir yedi.
Vurdum lan.
Vurdum.
Hangisi? Dur bakayım. Abi dur dur. Deneyeceğim vurduysan o zaman. Hop.
Ona yüz bir vurdum. A- Vur atarsan. Aynen o yüz bir, o yüz bir at ona.
Yok la. Şey tutmuyor la. Silah tutmuyor orayı.
R P G cephane yani s- mermi var mı?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
La bu gürültü ne Allah Allah.
Botlar geldi, botlar geldi.
Hay sizin
Tamam şey güzel oldu. Ee, şey düştü.
Allah'ın botu.
silahları varmış, iyi oldu.
Hava şeyi düştü. Ha, şunu açalım havayı. Çok güzel oldu.
Sizde eee, füze mermisi var mı?
Füze mi? Bakayım.
Füze mi? Yok.
Ah.
Tamam. Aa ben o karşıdaki adamlara bakın şimdi onlara keyifli dakikalar yaşatıyorum, izleyin.
Düşürdüm bir tanesine. Şu düşeni tamamlayın.
Tamamladım füzeyle, ona hiç uğraşmayın, ölecek o.
Kaçıyor.
Helal lan.
Öldü direkt.
Füze mermisi var mı?
İki, bir kişi daha düştü.
Ninja da öldü. Ha, nice.
O zaman şu düşeni vursana.
Füze bitti.
Beni fark ettiler. Tamam öldü. O da düştü.
Aha bir kişi daha şey öldü. Bir kişi daha öldü.
Bir tane daha.
Tamam o da düştü. Oğlum bunlar ne?
Bir kişi daha var.
Farklı kişiler mi bunlar?
Şurada. Beyler atlayın.
Şu dağın üstünde bak, şu işaretimde adam.
Beyler atlayın.
O kadar görmüyorum ben.
Ulan.
Ben gördüm orayı. Bas istiyorsan onu da alalım.
Direkt adama basın. Beni salın, direkt adama basın.
Bak işaretimde adam.
Adamlar öldü la.
Hayır hayır var gördüm.
Hayır, benim en son düşürdüğüm ölmedi.
Atla. O zaman gidek.
Tamam şuradan üç beş bir şey alak ya dur.
Ben şu silahı bir alabilir miyim?
Abi bu araba gerçekten kırınıyor ya yokuş çıkarken.
Hiçbir araba çıkmıyor yokuşa.
Ben bunu shift'e basayım ya.
Yok ya şey öbürüyle aynen bastın mı direkt akıyor.
Evet geldik. E, gidiyorlar gidiyorlar ha şurada. Onları ben vuramam vallahi çok uzak.
Sürdüğüm adam kaldırmışlar mı?
Evet, adam yok burada.
Nerede gidiyorlar dedin?
Ha işaretledim ya orada.
Ah.
Vurdum yüz beş.
Nerede?
Benim silahım yok.
Arkadaki.
Ben çok uzak.
Ayağımın mermi değiş seri.
Öldü Umut abi o dediğin. Ben şimdi ona füzeyi veriyorum.
Tamam öldürdüm ben. Arabayı getirmezsen rushlayalım.
Araba nerede lan? Araba nerede? Ha buradayım.
Nereye bırak?
Ey kaşları hemen.
Daha yüz beş o da.
Atlayın atlayın atlayın.
Verdim füzeyi, belki denk gelir.
Darari darari darari. Furkan koşu yoluma gel. Ananı sikeyim.
Çabuk çabuk.
Bas bas hadi.
Ah. Koşu yoluna geleceğim de koşu yolu bana gelmedi.
Şu işareti değil mi?
Evet.
Evet evet orada da. Onlar başkası çatışıyor. Hızlı olmamız lazım.
Yeter, inelim.
Atlayın. Ölmüş. Aa şurada.
Önümüze bak.
Ha.
La bota sıkmayın.
Ha bot muymuş o?
Şu öldü, düştü.
Valla ben her vurduğuma sıkıyorum.
Bir tane daha aşağıda.
Ya bir kişi daha şurada.
Düştü.
Kırıldı o da.
Yere düşenleri bitirelim. Çok güzel.
Nasıl vurdum ama hepsini.
Ee, bir kişi daha var. Arkadaşları da var.
Düştü. Karşıdan biri sıkıyor.
Nereden sıkıyor ya?
Benim silahım yok. Bir dakika.
Karşıdan biri sıkıyor şuradan.
Nereden? üç yüz yirmi iki.
Vuruyorum bak.
Aha gördüm gördüm.
Bak şurada. Ağacın arkasında.
Ha şurada.
Nerede o?
İşaretledim.
Low aslında low. Bayağı vurdum.
Tamam ben vurdum. Öldü öldü.
Düştü mü? Ha öldü mü?
Öldürdüm direkt.
Ha, güzel.
Nice.
Arkadaşlarıymış.
Şu kuleye ne kartı? Hava tahmin kulesinde kart var. Ona gidiyorum.
Onu kullanmadık zaten ya.
Ha, onu direkt takın.
Gidiyorum gidiyorum.
Silah yok mu ya?
İnşallah biri çıkmaz karşıma.
Oy, mor sniper.
Ey kaşları keman. Ya şöyle farklı bir silah yok mu ya?
Oldu mu?
Bende şu an bir taarruzla bir pompalı var ya.
Neredesin sen?
Turuncu mu neydi la bunun rengi sarı mı?
Burayı açmışlar sanki ya zaten.
Bize merminiz yoksa füzeyi bırakacağım.
Gel.
Ee, var bende dokuz tane.
Oo, onu alayım ben o zaman.
Bende de iki tane var.
Burada bu var. Ben onu alayım.
Aa, bu da çok güzelmiş ya. Ha bende var. Aynısı varmış da ben. Tamam bu da.
Hop. Araba mı? Aa, ah!
Oh! Arabayı tutturayım derken o nasıl oldu lan? Araba beni fırlattı. <laughs> Çok komik fırlattı ama araba.
Agalarla pilit seçmeye.
Evet.
Şu dağlardan bir kessek mi etrafı?
Bakıyorum. Adam gösterin.
Ya ben bakıyorum da kimseyi görmedim.
Dağa gelsenize, çok güzel burası.
Hmm.
Allah ben oraya kadar çıkmaya yorulamayacağım.
Ama soğukmuş.
Müthiş bir yer.
Soğukmuş ama.
O ne demek ki?
Birinci alışıyorum. Oy, burada zıplama kulesi varmış. Hop. Oha oha.
Merhaba Mertcan.
Bak bak bak.
Nereye gidiyorsun?
Kim fırlattı?
Ee, durun. Etraftan bakıyorum.
Dur. Burası aşırı yüksek. Buradan herkes gözükür ya. Burada kalalım.
Hocam kimse gözükmüyor. Yalnız. Ben bir daha bir zıplayayım.
Aa gördüm bile. Bak.
Nerede?
Bak. Gördünüz mü?
Aa, binaya girdiler evet. Üstlerine
dört, üç kişi A- atıyoruz mu?
Ozan
Şu öndekine
Atmayacaklar. Atalım.
üstlerine zıplamamız yok mu?
deniyorum. yüz beş yedi benden üstteki, öndeki.
Konum atıyorum.
Üstteki.
Of ben o kadar uzağa vuramıyorum. Mekanikleri o kadar bilmiyorum.
Ya Allah.
Nereye atacağımı kestiremiyorum.
Yine yedi yüz beş.
Geriye düşüyor.
Aa, binaya gidiyor.
Şu yüz beş. Bir daha yedi.
Beyler özel hareket yapıyorum.
Hadi lan vur ya.
Tamam düştü, şükürler olsun.
Oğlum ben hayatta vuramıyorum ya öyle.
Tamam, özel hareket yapıyorum, indim yanına.
Sen orada ne işin var ya?
Hop.
<laughs>
Tamam bir tane daha düştü. Yok düşmedi şurada.
Mert abi şurada.
Hocam sağda.
Bence Mertcan ölecek birazdan.
Hayır ölmeyecek. Destekliyoruz biz buradan da.
Çok vuruyorlar.
Mertcan vurabilirse.
Aa,
Kankim çok vuruyorlar ya.
yüz beş yedi şu benden.
aynen
Nerede o?
Mert abi sana yardım desteği gönderdim.
şuradakini ben vurabilsem.
Neymiş lan o?
Füze. Koşu, koşu
Oy.
Füze mi?
yollarına füzeleri verdim.
İkiye birim.
Bir daha yedi yüz beş. Oğlum dönüp bir tane sıksan.
Ölmüyor lan. Nasıl dokuz yüz yedi?
Mermim bitti.
<laughs> Fü- füzeyi ağzına attım adamın bir tanesi.
Arkandakine yüz beş vurduydum. De mermim bitti.
Tam biri düştü.
Mert abi o da arkada şurada.
İkisi.
Vuramıyorum ki o
Nereye gitti adam?
Yine yedi bak yüz beş.
kadar uzağa.
Aha, ada çıktı lan ortaya. O ne oluyor?
Hah abim şükürler olsun ya.
İşte bu.
Ta aşağı indim.
Aa
Sağımızda var bu arada.
Bu ada ne ya?
şu, şu- bir şey söyleyeyim mi? Şurada şey var.
Ben bu adaya gidiyorum.
Ada arabalarla adamlar var.
Mertcan bana mermi lazım. Sıfır mermim var.
Gel Umut'cum. Ben toplayayım sana atayım.
Ben şöyle yapacağım.
Hangisini istiyorsun?
Hop.
Sniper lazım şu an.
Ben adaya geldim. Gelen gelsin.
Hangisi?
Sniper mermisi.
Gel.
Bak adamlar şurada.
Şunları al dur. Bekle.
Peki.
Başka?
Tamam yeter bu kadar. Bak adamlar buradan sıkıyor ha.
Bir dakika ben bir kalkan basayım da. Can bitti. Beni izliyorlar mı? Niye beni izliyorsunuz? Hile yap.
Sevdiler demek ki seni Pikachu.
Hile yapmışlar. Ben az çektim açtım. Bu şu an izleyip küfür ediyor var ya.
Özür dilerim. Umut nereye gidiyoruz?
Dur dur, şu önümüzdeki yerde adamlar vardı. Çatışıyorlardı. Neredeler acaba?
Birisi gelirse yanarız ama Ozan.
Yok yok.
Bence Umut geri çıkalım yukarı. Ne diyorsun?
Hayır oğlum, alan buraya verecek. Görmüyor musun?
Alanı mı yazdı?
Ya bir sonraki alan burada.
Aa şuradaki adam mı? Koşan bir tane biri gördüm. Evet adammış o.
Ufuk abi şuradan şu bak atlama yerinin üstüne çıkıp oradan gidelim bizimkilerin yanına.
Umut'cum adam koşuyor.
İşaret nerede? Adamı görmüyor ki.
Tamam.
Aa şurada.
Aha.
Duramadım. Araba geliyor.
Şunu
Umut,
Üste çıktı.
alayım ya.
Ozan üste çıkıyor bak, gördünüz.
Umut araba geliyor bana.
Ben aşağı iniyorum ama.
Aha geliyor bir tane geliyor.
Umut öldüm. Vurmayın. Ben Polonyalıyım. Orası
Patlayacak o araba.
Umut adam solumuza inmiş.
Atladılar. Abi mermim bitti.
Pardon Ozan'mış o. elli canım kaldı bu. Çok şerefsiz ateş ediyor.
O salağın üstüne füzeyi veriyorum.
Aa Ozan aynen. Koy şurayı. Ben cam basıyorum.
Tamam, düşürdüm şuradakine.
Ölür o şimdi füzeyle.
Ben cam basıyorum. Çok açılmayın dikkat.
Ben bastım bile, bye.
Geldim.
Ölmemiş lan füze. Füzem gitme daha gelmedim benim.
Aa şurada. Kaçıyor.
Tamam, ben bir tanesini bitirdim.
Umut bir tane şurada.
Ay.
Kaçıyor. İçerisinde. Yanlışlıkla yukarı çıktım.
Ne- nereden sıkıyor?
Kanka adam şurada şurada.
Şurada
Merhaba
yüz beş yedi.
ağaç.
çocuklar.
Ağacın arkası.
<laughs> Ağız üstte adam var, haberiniz olsun.
Alo alo alo.
Hangi?
Her yerden ya sıkıştım.
Sıkıştık.
Beyler ben yanlışlıkla uçtum ya.
Gene mi?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ozan üste çık Ozan. Öleceğiz burada. Sıkıştık altta çünkü.
İşte.
Arkamızdaki adamlar geldi şu anda.
Orada adam olabilir ama haberiniz olsun.
Oğlum adam da var burada. Çıkmayın üste.
Tamam şu kaçıyorum.
O üstteki adamı arkadan sıkıştırmaya geldim.
Ben atladım. Uçarak uzaklaşacağım. Şuraya gelin.
Ay senin canını sıçan. Nereye gittin?
Ama sikeyim şuradaki çatıda adamlar.
Lobster mı yanındaki? Nereye gidiyoruz? Eve sığınalım. Eve sığınalım. Merhabalar.
Neredesiniz lan?
Kalkan malkan calkan. Kapıları kapatın da.
Aa level atladım gene.
Nerede bunlar?
Ee, üstte iki kişi gördüm. Diğerleri de şu evin oradalardı.
Oyun üst katı yok mu?
Beni gördüler.
Hı, evet evin orada.
Atladı aşağıya bakın. Atladı bak. Şuradaki ipten atladı.
Aha adam gidiyor. Aha burada. Aha vurdular onu.
Çok açıktasın bu arada Mertcan. Haberin olsun.
Vurdular onu.
Bak şurada adam.
Bir şey değil mi? Şurada. Umut görüyor musun? Şurayı bak çatıda.
Oradasınız.
Aha bak.
Tamam, evet orayı görüyorum. Yakındaki adama bakın bak.
Vurdum.
Pingimde adam var.
Aa adam şurada. Bana ateş ediyor. Beyler sağımızda adam. Çok açıktayız.
<laughs>
Önümde adam.
Hah Umut orada.
Ha, o unutmuş ya. O.
Umut kalkanını kırdım düştü yere.
Mermi bitti, mermi bitti. Bir dakika dur.
Umut şunu da vurursan o da düştü.
Oğlum buradan kurşun mu sıkılır, manyak mısın?
Tamam.
Çok güzel. E, bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Alanceli, alanceli.
Lovo. Nice.
Umut alan geldi daha.
Kırdım ka kas ka- kalkanını.
Ölme. Aha öldü öldü tamam öldü.
Ay tepedeler.
Benim taramalı mermisi bitti.
Bak.
Çok açıktayız daha.
Şu tarafta.
Çok açıktayız.
Ee, sol. Sol. Mermi yok.
Bir dakika
Benim
Alo.
keskin nişancı aldım.
Önümde.
mermim yok. Mermi almam lazım.
Düştüm.
Abi vurdu bana.
Değil beni. Alo karşımızda.
Umut neredesin?
Oğlum şurada şurada adam eğiliyor tek kişi.
Tamam dur.
Bak diğerleri de şu arkadalar.
Tamam dur.
Iı. Ağacın önündeyim, nasıl vurursun?
Ha, öldük.
yüz on vurdum.
Ben de öldüm. Ağaçtan nasıl kurşun geçti ya?
Ozan çok vurdum da ölmedi onlar.
Saçma değil mi?
Gerçi taramalı mermisi lazım.
Umut yüz seksen dokuz var. Neredesin?
Gel ta- şu taşın arkasına gel.
on altı kişi var lan. Hello.
Ya ben niye sniper kullanamıyorum ya?
Çıkıyor değil mi? Hah. Gel. Bura. Hop. Geliyor orada. Bir mermi var dur.
Gidelim mi ya? Gel. Gel gidelim. Şu sağdan dolaşsak yetişiriz inşallah.
Ha, siktir arkamızdan gelecekler.
Yetişemeyeceğiz. Biz de alanın içinde kalıyoruz.
Hmm.
Üstte adam varsa sıçtık bu arada. Sen git. Ben arkaya bakıyorum. Pardon mu? Yetişebiliriz sanki.
Hızlı geliyor.
Eyvah moment.
Yok mümkün değil.
Uçarak gitti onlar.
Oy, ileride bir çatışma var, bir çatışma var. Böyle bir şey yok.
Ya Allah.
Yukarıdan kay. Hızlı git. Stamina bitirmeseydin keşke.
Gerçi direkt önümüzde şu an.
Dur. Ama dur, dur.
Çok fena bir çatışmaya gireceğiz.
La dur artık dur ne olur.
Bir şey bas.
Bunu mu?
Aynen. Şimdi koş.
Ölmedi la.
Sakın diğer tarafına geçme.
Allah Allah Allah.
Sağında şimdi hepsi.
Lan arkam.
Hadi oğlum vurursun vurursun. Botu boş ver botu. Bak düştü adam.
İki arkadaş daha var.
Arkadaşı kançası var onun. Ölürsün direkt, dikkat et. Tam can bas.
Ozan neredesin?
Ben saklanıyorum.
Üstünde. Ne oluyor lan?
Ohohoho.
O zaman füze attı. Şeyin üstündeler. Atlayabilir Mertcan Eren bir tanesi aşağıya.
Onlar bot herhalde Umut. Ozi.
Hepsi mi
Arasında
Ya Allah.
bot? Bu ne?
gerçekten var ya. Yok, on bir tane, iki tanesinin kafasında işaret çıkınca bot olmuyor mu?
Bismillahirrahmanirrahim. Çıkabilirsem.
Onun için bot dedim.
Lan dur görme.
Yanlarında bot da vardı da hepsi değil.
Ha.
Baba.
Aa, şurada.
Okey.
Vurayım mı?
Bak o koşuyor mesela bir tanesi.
Vurman lazım. Ozan'ı darlıyorlar.
He.
Ama yerimi belli edeceğim.
Bak biri sana triggerlanmış olabilir.
Ozan nerede? Şurada mı?
Şu taşın arkasına gittiler ya.
Hayır, sağında sağındakine sıkıyor. Gördüklerini.
Lan bana başkası gelmiş ya.
Arkandan o nasıl ne ara geldi lan?
Başka da varmış.
Aa şurada. Ama çok uzak abi, onu tutturamayacağım. Ozan gel. Seni korumaya çalışacağım.
Ben öldüm la. Başkası
Ozan
Ne öldün lan?
ölmüş.
gitti.
Nerede?
Ozan'ı vurduğu yerde işte. Bak orada bak şey basıyor, gördün mü?
Evet onu gördüm de buradan tutturamayacağım onu.
Oğlum sniper'ın var. Bir tane sıksaydın ya.
Bir mermi vardı.
Tam bir yüz beş vurdum.
Tamam.
Bir tane de şeyle sıkardı.
Hocam ben tek kaldım.
Geldi bak solunda. Sağında.
Hadi.
Sadece iki mermi tutturdu ya.
<laughs>
Oy ne biçim kaydın.
Ama iki mermi tutturup sonuz kaçması.
Ananı sikeyim ya. Arkamdan bakıyormuş.
Evet. Gayet iyiydi.
Ben sniper asla kullanamıyorum.
İyi ya. İkinci, üçüncü oluyoruz.
Niye böyle oldu?
Gene iyiyiz ha. Hani iki oluyoruz, üç oluyoruz. Bence iyi.
Sonra tek kişi kalmayalım ya.
O sona kalan kim olursa sona kalır.
Ben tek başıma heyecanlanıyorum.
Grup lideri bekleniyor ama grup lideri uyuyor galiba.
Kim bekleniyor ya?
Liderler uyuyor arkadaş hep. Hani şu an liderin takımı taşıması gerekiyor. Yani sona tek kalınca tüm canıyla kanıyla kazanması lazım ama hiç.
Ya sekiz kilo almışız işte, daha ne yapak? Ben, ben bu kadar. Hocam ben tek başıma vuramam.
Niye? Korkuyor musun?
Ben oynayamadım ya.
Heyecanlanıyorum.
Yani şey sniper'ı nedense nereye sıkacağım bilemiyorum. Hani geriye düşüyor, ileriye düşüyor, kısa kalıyor falan.
Ha, o çok ayrı bir şey ya harbiden.
Bir şey mi?
Da eskiden Warzone'da çok iyi ayarlıyordum ya.
Sniper.
Bunda hiç yapamadım yani. Ö- biraz öğrenmem lazım sanırım.
Sniper o benim elindeki sniper çok güzeldi bak. Bir, bir tane sniper var abi. Hiç yani şey de yok, scope'u da yok, bok gibi. Nadir madir ama bu benim aldığım çok yönlü yazanda. Güzelmiş bak.
Yani silah silahlık bir şey değil de ben uzak mesafe çatışmalarında beceremedim işte. Ne kadar nereye sıkacağımı, ne kadar adamın üstüne tutacağımı bilemedim.
Lan kuş ne yapıyorsun? İşte lan kuş.
Bak
Kuş. Kuş.
bu ne lan? Darı devil mi bu ne? Evet. Hiç gitmediğimiz bir yere gidelim. O zaman yamaç yerleşke. Buraya gidiyor muyduk ya?
Gidiyoruz herhalde. Gide Aa yanlışlıkla atladım. Yetişemeyeceğim oraya herhalde.
Ayıp. O zaman bereketli var. Atlayın.
O zaman bence yetişirdin be oraya.
Bir takım şu şeye gidiyor. Limana doğru gidiyorlar.
Bilmiyorum, bin yüz vardı. Şuraya inelim işte.
Şurada dediniz. Maviye mi?
Ee, bir
Mavi.
Adam iniyor oraya.
kişi iniyor, bir kişi iniyor. Şuraya indi.
Tamam, direkt aynı yere gelin de. Maviye.
İnmedi. Ee, nereye gidiyor?
İlk maviye doğru gelin.
Beyler şuraya doğru gidiyor adamlar. Sakın oraya gitmeyin. Ozan sakın oraya gitme.
Tamam. Şu ozan sarıya indim.
Umut'un yanına gelin.
Sarıda adam var, adam var, adam var, sıkıyor.
Ha, Ozan.
Adamda sarı var.
Koru, koruyun.
Kazmayla atladım. Ozan gel vur.
Ya gelsene şerefsiz.
Kaçırma. Ya abi.
Ya <laughs> bir canı var, bir canı var.
Adam burada yanımızda.
Şunu vurun.
Yok çok az canı. Kazmayla vurduk. Umut Umut. Aa arkanda.
Lan.
Bir, bir, bir can.
Oğlum desene adam orada diye.
Ha, o bizden.
Hop şöyle üçümüz yan yana gerek de bir fotoğraf çekin. Ya iyi ki fotoğraf ya. Ben bir kalkan basayım.
Başlarım fotoğrafını oğlum. Adam kafamıza sıkmış.
Yatarken basabilirim. Ana şunu alayım lan.
Ne oldu la bu? <laughs> Durduk yerde.
Zafer tacı düşürmüş de aldım. İçelim şunu. E, adamın arkadaşları da burada.
Hep her zamanki gibi benim silahım adamların silahından kötü çalışıyor yani.
Adam mı gördüm ben gene? Adam var adam.
Şu silahı alın.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Abi ne yapıyorsun?
Taret sıkıyor birine, gelmiş biri.
Ufuk abi bota mı sıkıyor?
Oha. Var var, o kapının orada biri var.
Geldi geldi.
Ana aşağı düştüm ben.
Adamın bir canı var. Bir, bir. Yani cidden bir.
Mertcan nereye açtın amına koyayım ya?
Arkadaşı geldi. Bak adamın arkadaşı geliyor.
Umut cephanem yok. Üç tane cephanem kaldı.
Sıkıyor bu. Yani.
Son.
Orospu çocuğu ananı sikeyim. Dur artık ya. Ben yerdeyim. Ufuk abi çattı adam. Ben şu tuvaletin yanına gideyim de. Oturan burada.
Adam tarete öldü ya. Şaka gibi amına. Taretin arkasındayken Mertcan kaldırsana Ufuk abi.
O beni de vuracak ki taretin arkasında.
Dur orospu çocuğu.
Taret korumuyor ki nalet.
Free Palestine, Palestina.
Allah'ın ferisi. O nasıl öldük la? Çok komik oldu.
Filistin'i aslında öldürecektim bak. Filistin olsa olduğunu görsem öldürürdüm.
İzlediğiniz için teşekkürler.
O Filistin'e nasıl bağlanıyor lan bu?
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer videolarda görüşürüz.